Eğer bu dünyada bazı zalimler ceza görmüyorlarsa bu onların ceza görmeyecekleri anlamına gelmez. Allah onlara öyle bir ceza hazırlamış ki bu ceza Müslümanlara tesellidir, mazlumlara taziyedir, zalimlere tehdittir. Ayetin devamında Allah onların çekeceği cezayı şöyle anlatıyor. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil ebsar. Ey benim Habibim, ey benim Resulüm, o zalimler o mahşer günü onlara hazırladığım dehşetli azaba baktıkları zaman gözleri yuvasından fırlayacak onların gözleri ve bir münadinin sesine uyarak onlar o azaba doğru gidecekler. Aziz kardeşlerim, bu Netanyahu gibi zalimler çok büyük suçlar işlediler. Büyük suçlar için büyük mahkemeler lazımdır. Büyük mahkemeler için büyük hapishaneler, büyük azaphaneler lazımdır. Ve cehennem bütün azabıyla süslenmiş bu zalimleri bekliyorlar. Hem zaten bu dünyada bir zalime ne kadar ceza verebilirsiniz ki? Siz bu zalimleri assanız, sonra kesseniz, sonra lime lime doğrasanız, sonra hayvanlara yem etseniz, ahiretteki cezalarına nispeten buradaki ceza onlara bir mükafat olur. Allah onlara öyle bir cehennem hazırlamış ki aman biz kendimize dikkat edelim. Allah'ın laneti zalimin üzerindedir. Bakın ayet söylüyor. Sakın bir sakız parası kadar dahi olsa zalime meyletmeyin. Ucuzlamış bir deterjanı, ucuzlamış bir Coca-Cola'yı alıp da yarın zalimin ateşinde yanmayın. Vallahi Kur'an diyor ki siz onlara azıcık dahi ekonomik olarak, duygusal olarak sizin onlara bir samimiyetiniz, bağınız varsa وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. O zalime hazırladığım ateş, o zalime destek vereni de, onu savunanı da, onu teselli edeni de yakacak diyor Allah'ımız. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine, zalimleri destekleyenlerin üzerine olsun. Allah bizi mazlumun yanında eylesin, onun tarafında eylesin inşallah.